Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğimiz araba gördüğünüz üzere yeni Clio. Biliyorsunuz araba piyasaya daha yeni girdi. Güzel, iddialı bir araba. Bu araba RS Line paket eklenmiş. Çok güzel, çok farklı. Yani zaten baştan başına yeni Clio eski Clio'ya göre çok farklı yapılmış. Her şeyi değiştirilmiş, bambaşka bir araba olmuş. Şimdi çok uzatmadan arabanın incelemesine başlayalım. RS Line paket olmayanını da zaten incelemiştim. Kanalda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şimdi arabanın incelemesine başlayalım. Arabada full led farlar var. Arka stoplar da led. Onları birazdan da göstereceğim. Şurada gündüz farlarımız yanıyor. Burada normal farlarımızın led olduğunu görebiliyorsunuz. Sinyallerimiz burada led olarak yanıyor. Herhangi bir şekilde araçta sis farı bulunmuyor. Ön park sensörümüz burada bulunmakta. Hemen şuradaki RS Line yazısını size göstereyim. Çok güzel, şık. Arka tarafta da bütün farlarımız led olarak kullanılmış. Işık yoğun olduğu için belli olmayabilir. Arkadan görünümü de arabanın bu şekilde. Çok güzel, şık, estetik bir görünümü var. Araba küçük bir Megane olmuş diyebilirim. Ön taraftan görüntüsünü de şu şekilde göstereyim ben size. Çok güzel, beğendim arabayı. Özellikle şuradaki detay gül metal renk, yani arabada direktmen RS havasını belli etmiş. Aynı şekilde arabanın aynalarındaki sinyaller de led. Şurada park sensörümüz için 360 derece park sensörümüz için bir tane kameramız da mevcut. Arka tarafta da park sensörlerimiz bulunmakta. Yine arka tarafta da şu şekilde gül metal rengi bir difüzörümüz var. Şöyle bir spor egzoz çıkışımız da mevcut. O RS Line'de öyle. Diğer normal pakette yuvarlak kromlu bir egzoz çıkışı var. Onun incelemesini de zaten açıklamalar kısmına bıraktım. O araba mavi renkli. O ikon paket 1.3 130 beygirlik modeliydi. Onu da istiyorsanız açıklamalar kısmında incelemesini görebilirsiniz. Aynı zamanda bu arabada şu şekilde kaput için çubuk kullanılmış. Herhangi bir şekilde amortisör yok. Eskisinde amortisör vardı. Fakat bunu da bu şekilde yapmışlar. Motorumuzun içi de gördüğünüz şekilde motorun detaylarını zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Yakıt tüketimini vesaireyi de zaten şu an ekranda görüyor olacaksınız.
Şimdi arabanın jant lastiğine bakalım. Bridgestone marka lastiğimiz mevcut. Boyutuna bakacak olursak 205 45 17. Arka tarafta da bu arada yine disk fren kullanılmış. Yani ön taraftaki gibi disk fren kullanılmış. Daha önce Clio'da arka tarafta disk fren yoktu. Yine burada krom detaylar yerine gül metal rengi kullanılmış. Burada Clio yazısına yer verilmesi de şık olmuş. Kapı üstlerinde ise krom detaylara yer verilmiş. Arabanın dıştan görünümü çok güzel, şık. Gerçekten araba beni etkiledi. Arka camlarımız siyah olarak kullanılmış. Şu şekilde göstereyim. Ön camlarımız açık renkli. Şimdi arabanın içini incelemeye başlayacağız. İçini de size göstermek istiyorum. Zaten farklılık direktmen kapı içlerinden başlıyor. Şu şekilde kapı içlerinden incelemeye başlayalım. Öncesinde farları ve sinyalleri ben kapatayım. Kapı içlerinde burada kullanılan malzeme yumuşak malzeme. Buralar yumuşak malzeme. Buralar deri dikişli malzeme. Çok güzel. Yani renk uyumu da harika olmuş. Siyah, kırmızı, beyaz, yani çok güzel spor bir görünüm katmış arabaya. Buralar klasik plastik malzeme kullanılmış. Kapı içlerinde yeterli bir cebimiz mevcut. Kapı kolları krom tarzı ama krom değil. Yani parmak izi falan bırakmıyor. Çok güzel. Şuralarda da yani karbon görünümü var. O da bir hayli güzel olmuş. Buralar deri tarzı bir malzeme bu arada. Görüntüsü de karbon gibi. Çok güzel olmuş. Çok farklı. Şimdi göğüse bir bakalım. Göğüste burada yumuşak malzeme kullanılmış. Burada yine kapı içlerindeki gibi karbon malzeme benzeri, yani karbon görünümlü bir malzeme kullanılmış. Buralarda klasik plastik malzeme kullanılmış. Amortisörlü bir torpido kapağı var. Açıldığı zaman yavaş yavaş açılıyor. Çok güzel. Ama inanılmaz derin. Yani daha önceden ben bu kadar derin bir torpido, yani başka incelediğim arabalarda da hatırladığım kadarıyla rastlamadım. Çok güzel, derin. Şimdi arabanın direksiyonu çok güzel. Spor bir direksiyon var. Üzeri yine dikişli. Standarttan daha kalın ve daha yumuşak. Yani insanın eline böyle tam oturuyor. Oturduğunuz zaman böyle hani RS Line paket olduğunu belli ediyor. Burada RS Line paket olduğu için şöyle bir simgemiz var. Çok güzel. Birçok kontrolü direksiyondan sağlayabiliyorsunuz. Hız sabitleyici tuşumuz eskiden buradaydı biliyorsunuz. O buraya alınmış hız sabitleyici ve hız sınırlayıcımız. Gerçekten araba beni çok etkiledi diyebilirim.
Şuradaki kırmızı detay bile gerçekten bir hayli ilgi çekiyor. İnsanın hoşuna gidiyor. Buralarda ve buralarda yeni böyle çoğu arabada kullanılmaya başlandı bu tasarım. Uçak kokpiti gibi basmalı tuşlarımız var burada. Bir hayli güzel. Şerit ikazı var. Start stop var. Onun haricinde işte birçok özellik var. Onu zaten sürüş esnasındaki videoda satış danışmanımız anlatacak. Onu da açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Fakat bu video biraz izlendikten sonra onu paylaşacağım. Onu da söylemek istiyorum. Otomatik yanan farlarımızın kontrolü burada. Yine uçları bu şekilde krom olarak kullanılmış. Yani krom benzeri. Çok güzel, şık. Burada otomatik yanan, düzeltiyorum. Otomatik sileceklerimiz var. Yine uçları krom. Burada start stop, etrafında yine krom detay var. Çok güzel, spor olmuş. Çok ilgi çekici. Burada teyip kontrolümüz var. Keşke şunu farklı bir yere daha şık şekilde alsalar sanki daha hoş olacak gibi. Ama bunda da ayrı bir estetik, ayrı bir güzellik var. Daha öncekinden farklı bir hale getirmişler diyebilirim. Ekranımız bu şekilde. Birçok kontrole buradan ulaşabiliyorsunuz. Mesela şöyle bakacak olursak ben bayağı bir inceledim. İşte ayarlar diyelim mesela. Sürüş yardımı, park etme, işte multisense sürüş modlarını vesaireyi buradan değiştirebiliyorsunuz. Gösterge seviyesi düşük, yüksek gibisinden. Burada sürüş modlarını değiştirebiliyorsunuz. MySense Sport, Eco gibisinden. Burada mesela Sport'u aldığımızda kadran değişiyor. Eco'ya aldığımızda değişiyor. Bu şekilde gösterge paneli geliyor. Yani çok güzel, harika olmuş. Dijital kontrol panelimiz var. Dijital klima kontrol panelimiz. Şu şekilde döndürerek ayarlıyorsunuz. Harika bir görünüme sahip. İki tane USB girişimiz, AUX girişimiz, çakmaklığımız burada bulunuyor. Arabada kullanılan şanzıman DCT şanzıman. Herhangi bir şekilde yani 6 ileri 7 ileri vesaire değil. DCT şanzıman kullanılıyor. Bunda herhangi bir şekilde burada kulakçık yok. Bu araba 1.0 100 beygir. Torku da 160 küsürdü sanırım. Şu an zaten ekranda görüyorsunuzdur. Onu ekrana yansıtacağım. Bunda herhangi bir şekilde kulakçık yok. 1.330 beygirlik dün incelediğim Clio Icon'da onda kulakçıklar var. Buradan düşürüp buradan arttırabiliyorsunuz. Şurada da ışığımız yanıyor.
Dünkü incelediğimiz arabada belliydi. Şu an bunun farları vesairesi kapandı. Burada otomatik el frenimiz var. Auto tuşumuz var. İki tane bardaklığımız var. Şu şekilde açıp kapanan bir mekanizmada yapmışlar. Yine aynı şekilde spor bir kolçağımız da mevcut. Üzeri dikişli, gördüğünüz üzere deri tasarımlı. Eskide bu kolçak şuraya bağlıydı. Yükseklik ayarını yapabiliyordunuz fakat bunda yükseklik ayarı yapamıyorsunuz. Sadece öne arkaya ayar yapıyorsunuz. Yani eskisi sanki böyle biraz daha kullanışlıydı benim görüşüm. Yani bundan spor tasarım yapmak için buraya bağlamışlar. Şimdi kolçaklara bakacak olursak arabada 3 tane frenli kolçak var. Çektiğimizde yavaş yavaş kapanıyor. Niye 3 tane derseniz şoför tarafında kolçak yeri şu şekilde boş ama burada herhangi bir şekilde kolçak yok. Arabanın güneşliklere bakacak olursak ışıklı bir güneşlik kullanılmış. Daha önce Clio'da herhangi bir şekilde ışık yok. Açtığımız zaman yanıyor. LED aydınlatmalı. Sürgülü olarak kullanılsa daha hoş olurdu diye düşünüyorum. Neden? Çünkü açtığımız zaman buradaki ışık bir nebze engelliyor diye düşünüyorum. Benim düşüncem o şekilde. Bu arada yani döşemesi de siyah renk. Yani öyle çok zifiri siyah değil ama hoş bir siyah renk kullanılmış. Yani açık renk değil. Bu da güzel. Hem sportiflik katmış hem de kirlenmesi bakımından <laughs> bence iyi olmuş. Hani derler ya, siyah olsun geç kirlenir. <laughs> O hesap. Burada yine iki tane led aydınlatmamız var. Yani her yerde led kullanılması gayet güzel olmuş. Kararan iç dikiz aynamız da burada mevcut. Şimdi koltuklara bir göstereyim ben size. Bu arada fren ve gaz pedalı da şu şekilde spor bir tasarıma sahip. Onu da göstermek istiyorum. Şimdi anahtarımız da bu arada burada, onu da göstereyim. Anahtarımız Megane'daki gibi çok şık hale getirilmiş. Çok hoşuma gitti benim. Şu şekilde göstermek istiyorum onu da. Bunda şey özelliği var. Yani anahtarla yaklaştığınız zaman direkt açabiliyorsunuz kapıyı. Hiçbir şekilde tuşa basmadan uzaklaştığınız zaman direktmen kilitliyor. O özelliği var. Onu da birazdan gösteririm. Yani eller serbest özelliği var. Bir de bu Clio'da farklı olarak şu yapılmış. Eskiden bu tuşa bastığımızda herhangi bir şekilde farlar yanmıyordu. İç farlar yanıyordu. Burada bu tuşa bastığımızda arabanın farları da yanıyor. Gayet güzel bir şey olmuş. Bastığımızda sönüyor. Bastığımızda yanıyor. Harika. Koltuklarımızın buraları deri. Yine farklı renkte dikişler kullanılmış. Harika bir görünüme sahip. Ortada kırmızı şeridimiz var. Buralar kumaş. Yine çok güzel. Kenar desteklerimiz çok güzel. Rahat. Manuel koltuk kullanılmış bu arabada. Sırt kısmını buradan ayarlıyorsunuz. Yükseklik ayarını buradan yapıyorsunuz. Öne geri ayarını da klasik yine buradan yapıyorsunuz.
Şimdi arabanın arka tarafına geçeceğiz. Fakat öncesinde size <laughs> şunu da göstermek istiyorum. Şöyle bir hayalet ekranımız var. Bu hayalet ekranı gerçekten çok güzel yapmışlar. En ufak bir şeyi direktmen ekranda gösteriyor. Mesela şoför kapısı açık, şu an açık diye gösteriyor. Kapatalım mesela. Direkt oradan kapanacak. Kapattık, kapandı. Mesela dörtlüleri yakacağım. Orada yanacak dörtlüler. Gördüğünüz gibi dörtlüler orada yanıyor. Yani gerçekten çok güzel. Acaba sola sinyal versem nerede yanar? Merak ettim. Bakayım. Çalıştırdım. Test kontrolleri diyor. Bu arada ses bile çok güzel, hoş. Evet, sol sinyal orada yanıyor. Sağ sinyal orada yanıyor. Çok güzel olmuş. Çok hoşuma gitti. Vites konumlarımız da orada sağ tarafta görünüyor. Bunda ekstra L konumu da var. Yani böyle yavaş konum. Onun hakkındaki zaten detaylı bilgiyi satış danışmanımız verecek. Şöyle arka tarafa geçelim. Kapı açma kolu diğerinden farklı. Komple piyano bilek. Şu şekilde boydan boya bir kapı kolu var burada. Yani kupe tasarım gibi. Eskisinde de öyleydi zaten ama bunda biraz daha farklılaştırılmış. Kapı kapanışları falan bu arada çok iyi aracın. Buralarda ön tarafa nazaran yine biraz daha sert malzemeye yer verilmiş. Plastik malzeme buralar. Buralar ön taraftaki gibi yumuşak karbon görünümlü malzeme. Buralar deri dikişli malzeme. Bu arada tüm camlarımızda şu auto var. Yani çift bastığımızda direkt kapanıyor. Çift çektiğimizde direktman kapanıyor. Arka tarafta malzeme koymak için cepliklerimiz mevcut. Arka koltuklarda da yine deri ve kumaşa yer verilmiş. Kırmızı çizgilerimiz burada yine devam ediyor. Kemerlerimiz spor kemer. Orta siyah, kenarlarında kırmızı detaylar var. Yani gerçekten bambaşka olmuş. Zaten bu spor tasarımı görüyorsunuz. Yani koltukların kafalıkları, arka koltuk kafalıkları, üzerindeki dikişler, her şey spor. Gerçekten araba beni çok etkiledi diyebilirim. Güneş bu arada zaman zaman karşıdan geliyor. Şimdi diz mesafesine bakalım aracın. Benim boyum 1.80. Diz mesafesi oldukça yeterli. Yani burada bir 12-13 santime yakın bir mesafe var. Burada çok güzel. Ön koltuğu kendime göre ayarladım. Boyum 1.80. Onu da belirtmek istiyorum. Koltukların arkası bu şekilde sert. Yani bu sertlik ne işe yarıyor? Buradaki kişi ittirdiği zaman şoförü rahatsız etmiyor. Biliyorsunuz bunu araba kullananlar bir hayli rahatsız oluyor bu konuda.
Baş mesafesine bakacak olursak 1.80 baş mesafem şu şekilde, yani burada 2 santimlik gibi bir mesafe var diyebilirim ama böyle tam böyle geriye oturduğumda hiç böyle kaykılmıyorum, yani tam dik oturuyorum. O şekilde bir baş mesafemiz mevcut. Herhangi bir şekilde arka tarafta hava kanalımız bulunmuyor. Arka taraftaki detaylarımız da bu şekilde. Koltuk arkalarında ceplerimiz var tabi. Onu da söylemek istiyorum. Güzel, sağlam. Yani böyle çektiğinizde böyle esneyip sünecek bir malzeme değil. İçinde sert bir malzeme var. Bu hayatta sünmez abi. Bu güzel yani. Deri burası bu arada. Onları da belirtmek istiyorum. Ön kemerliklerimiz, kemer yüksekliklerimiz buralardan ayarlanıyor. Ters elime geldi. Ayarlayamadım. Bu şekilde buradaki düğmeden bunun alçaklığını, yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde. Yani araba gerçekten beni ciddi anlamda etkiledi. Şimdi bagaj hacmine geçelim. Bakalım sürüşteki etkileri bana nasıl olacak. Öncesinde şunu da göstermek istiyorum size. Geri görüş kameramız burada bulunuyor. Şimdi eskisinde açma yeri buradaydı. Bunda açma yeri buraya alınmış. Bu biraz garip olmuş. Buradan açtığınızda buradan kaldırma isteğiniz oluyor yani. Şuradan açıyorsunuz, buradan kaldırma isteğiniz oluyor ama ne yazık ki bagaj açılmıyor. Elinizi tekrar buraya getirmeniz gerekiyor. Şu şekilde bir bagaj hacmimiz var. Detayını öğrenip litresini dün mavi ikon 130 beygirlik 1.3 motorluyu incelerken bakmıştım da şimdi unuttum. Büyük bir bagaj hacmi var yani, az değil. Onu ekrana yansıtacağım zaten kaç litre olduğunu. Koltuklar yattığında da kaç litre olduğunu zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Tutacağımız şu şekilde güzel sağlam bir tutacak yapmışlar. Yani tutması zor değil. Şöyle tersten buradan direkt rahat bir şekilde tutabilirsiniz. Her detayına düşünmüşler demiştim ya. Gerçekten öyle, bakın. Görüyorsunuz. Amortisörlü. Şurada da takozların yüksekliğini ayarlamak için yapmışlar. Bunu böyle döndürdüğünüz zaman içeri girip çıkan cinsten değil. Şuradan kilitleme mekanizması var. Açıyorsunuz, çıkartıyorsunuz veya itiyorsunuz. Daha sonra buradan uygun ayara geldiğinde bunu kilitliyorsunuz. Diğerine göre bu farklılıklar bir hayli mevcut. Stepnemiz diğerinden farklı olarak buraya konumlandırılmış. Fakat 185 65 15, yani tekerlekler 17 fakat bu 15. Diğerinde de böyleydi. Ama diğerinde stepne dışarıdaydı. Bunda stepne içeri alınmış. Yani dışarıda olduğundan şikayetçi olanlar vardı veya hoşuna gidenler de vardı. Bunda içeri alınmış. O kullanıcının artık olumlu veya olumsuz düşüncesi, bilmiyorum, bir şey diyemem. Burada kanca takmak için yerlerimiz mevcut. İki tane.
Bagaj içindeki kullanılan malzeme de güzel, kaliteli bir malzeme. Koltuklarımız ikiye tekli olarak yatabiliyor. Onları yatırmak için de mekanizmalarımız burada bulunuyor. Tuşlu bir mekanizma kullanılmış. Bastığınız zaman direktmen yatırabiliyorsunuz. Şurada bir yüksekliğimiz kalıyor koltuğu yatırdığımızda. Bu arada herhangi bir şekilde arka tarafta kolçak yok. Gördüğünüz gibi yüksekte kalıyor. Diğer ikili de yine aynı şekilde düğmeyle yatırabiliyorsunuz. Evet, aracımız bu şekildeydi. Birazdan test sürüşüne geçeceğiz. Test sürüş videosunu da ben aşağıda paylaşıyor olacağım. Onu da istiyorsanız oradan bakabilirsiniz. Fakat bu biraz izlenmeye ulaştığında onu paylaşmış olacağım. Kendinize iyi bakın. Başka bir incelemede yine görüşürüz. Bir de yeni bir projeye başladık biliyorsunuz. İşaret diliyle anlatımlı videolar da çekiyorum. İşitme engelli vatandaşlarımız için. İstiyorsanız o videoları paylaşabilirsiniz, destek verebilirsiniz. Artık her alanda işaret diliyle anlatımlı videolara destek veriliyor. Fakat araba tanıtımlarını Türkiye'de, hatta benim araştırmalarım neticesinde dünyada bir ilke imza attık. Ve işaret diliyle araba tanıtımları da yapmaya başladım. O projeyi de desteklemek için daha önceki işaret diliyle anlatımlı videolarımı kanaldan bulup paylaşabilirsiniz. Beni desteklemek için lütfen desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, düşüncelerinizi de yorum kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Başka bir incelemede tekrar görüşmek üzere.